Sözden Ruha, Anlamdan Öze Podcast'ine hoş geldiniz. İyi dinlemeler dileriz.
Herkese merhaba. Podcast'imize hoş geldiniz. Ben Zişan, on altı yaşındayım.
Merhabalar, ben de Reyyan. Yine tekrardan podcast'imize hoş geldiniz. Sizlerle bir nebze olsun günlük hayatımızdaki şeyleri düşünmek ve sizlere düşündürtmek için bu podcast'i yapmaya karar verdik. Zişan da hazırsa başlayalım.
Öncelikle biraz podcast'imizin temasından, nasıl işlediğinden bahsetmek istiyorum ilk bölümde olduğumuz için. Bu podcast'i e, hazırlarken başlangıçtaki fikrimiz şuydu. Bu fikre hala riayet ettiğimizi de söylemek isterim. Yabancı dillerdeki veya Osmanlı Türkçesindeki derin anlamlı, çok da günümüzde bilinmeyen veya bilinse bile anlamının yeteri kadar farkına varılamadığı kelimeleri günlük hayatımızdaki olaylarla bağdaştırarak sizlere sunmak istedik. Hepimizin hayatında zorluklar var, hepimizin yaşadığı çok zor olaylar, başa çıkamadığımız durumlar var. Belki biz biraz kendi tecrübelerimizden bahsederiz. Belki siz umuyoruz ki yorumlar kısmında kendi hayatınızdan, kendi tecrübelerinizden bahsedersiniz. Karşılıklı bir etkileşim, verimli bir alışveriş olmasını umuyoruz. Bugünkü ilk kelimemiz tatemae kelimesi. Aslen Japonca bir kelime. Anlam olaraksa içimizden geldiği gibi değil de bulunulan topluluğa göre davranmaya, gerçek duygularımızı bastırıp olması gereken şekilde hareket etmeye tatemae deniyor. Japon kültürüne baktığımızda tatemae kelimesi oldukça gün içerisinde hayatta etkisini gösteren bir kelime. Çünkü belki biraz araştıranınız olmuştur, meraklıları vardır. Japonlar toplumsal olarak baktığımızda biraz daha içine kapanıklar. Yani birey düzeninde bütün toplumu incelediğimizi varsayarsak genelde daha içine kapanıklar. Ailelerine, en yakın akrabalarına, anne babalarına bile sevdiklerini söylerken zorlanıyorlar. Daha utanç içerisinde oluyorlar. Bu gerek yetiştirilme tarzlarından, gerek siyasi düzenlerinden, gerek uzun yıllardır devam eden ve sürekli devamlı bir şekilde korudukları kültürlerinden dolayı olabilir.
Mesela ben bir keresinde şey duymuştum. Nerede duyduğumu hatırlamıyorum. Belki izlediğim bir şey bile olabilir. Mesela bir Japon şey demişti. Eğer siz yolda gördüğünüz birine sarılırsanız bir facia çıkar. Hatta haberlere bile çıkabilirsiniz. Toplumun önünde öyle sarılmak, sarılarak selamlaşmak bizim kültürümüzde asla olmayan bir şey. Ben Türkiye'ye geldiğimde çok şaşırmıştım demişti mesela bir Japon. Ve bu tatemae'nin kullanım ve tanım amacı bence birazcık Mevlana'nın ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol sözünden bence biraz daha farklı. Direkt yetiştirilme tarzlarından dolayı ve toplumsal düzeni daha çok önceleyen insanlar oldukları için, bireysellikten çok toplumsallığa önem veren insanlar oldukları için gelişmiş bir durum bence. Herhangi bir gösteriş veya Beni sevsinler amacıyla yapılan bir şey değil bence.
Japonlarda böyle de olsa da maalesef günümüzde Türkiye'de ve Japonya harici diğer ülkelerde tatemae kavramı çok da bu şekilde ilerlemiyor. Birçoğumuz toplumsal baskılardan kaçmak için veya arkadaşlarımız arasında sevilmek için, daha üstün görülmek için, daha iyi anlaşabilmek için belki kendi gerçek duygularımızı, düşüncelerimizi gizliyoruz. Bir maske takıyoruz. Gerçek kişiliğimizi derimizin altında, bedenimizin içinde tutuyoruz ama bunu hareketlerimize, bakışlarımıza, sözlerimize yeteri kadar yansıtamıyoruz. Gerçek kişiliğimizi yani.
Bu bence bizi doğallıktan da çok fazla uzaklaştırıyor ve insanlar arasındaki samimiyeti de azaltıyor olabilir.
İnsanlar arasındaki samimiyeti azaltmasının yanı sıra güven duygusunu da ortadan kaldıran bir şey. Hatta bununla ilgili Türkçe'de çok güzel deyimlerimiz de var. Örneğin iki yüzlü olmak. Yani Türkçe'de bile tatemae'nin en azından bu olgunun etkilerini görebiliyoruz. Tarihimizde, geçmişimizde insanlar gerçekten kendi düşüncelerini saklayan ve farklı biriymiş gibi davranan kişilerle karşılaştıkları için böyle bir deyimi ortaya atmışlar. Tabii bu tarihe <laughs> baktığımızda biraz daha e, casuslukla ilgili de olabilir. Ama yine de bence bu da çok da değiştirmez yani. Sonuçta herkes kendi kişiliğini gizliyor. Maalesef gizliyor. Bu biraz da bizim Türkiye, Türkiye açısından bakarsak, Türk açısından bakarsak biraz toplumsal normlarımızdan da kaynaklı. Çünkü hepimiz yetiştirme tarzı olarak işte onu yapma ayıp, bunu yapma, bunu söyleme ayıp.
Hatta daha da ilerisi günah, yasak, işte şöyle olursun veya daha da böyle cinli, büyülü, mitolojik varlıklara kayan tehditler diyeyim. O tarz şeylere de bürünebiliyor ve bu bizim küçüklükten itibaren buna alışıp sonrasında içe kapanık birey olmamıza bile neden oluyor olabilir bence. Veya insanlar benim böyle biri olduğumu görmesinler gibi. Hani sonuçta insanız ve bence hepimiz az veya çok bir beğenilme arzusu veya bir üst seviyede görülme arzusunu taşıyoruzdur. Yani şahsen ben onu çoğu zaman baskılamaya çalışmak istesem de hissediyorum. Bu arzudan kaynaklı da bunu yapıyor olabiliriz. Tabii yetiştirme tarzımız da çok önemli.
Sosyalleşme ihtiyacı ve özgüven problemleri de bence buna çok yol açıyor.
Kesinlikle.
Yani özellikle küçük yaşlarda özgüvenini tam olarak geliştirememiş bir çocuk lise çağlarına geldiğinde, yani çevremizdeki, maalesef çevremizdeki arkadaşlarımızı da görebiliyoruz. Büyük özgüven problemleri yaşıyor, gerçek duygularını, gerçek hislerini söylemekten kaçınıyor ve arkadaşlık ilişkilerine de çok soruna yol açıyor. Ya beni bırakır da giderse, ya arkadaşlık, ya arkadaşsız kalırsam, ya yalnız kalırsam. Bu düşünceyle maalesef birçok tanıdığım kendilerini başkalarına açmakta zorlanıyorlar. Rahatsız oldukları şeyleri dile getiremiyorlar.
Bu yüzden de çok daha çilekeş bir hayat yaşıyorlar tabiri caizse.
Aynı zamanda dost ve arkadaş kavramlarından çok daha çok çıkar ilişkisine ve gün geçirmek için yapılan sosyal ilişkilere dönüyor bu durum. Bence buna da sebep oluyor biraz.
Yani takılmalık yürüyor ilişkiler.
Evet.
Gerçekten hayatına bir insan almak istemiyorsun. O an vaktini öldürecek birini arıyorsun sadece. Bu yanlış bir şey çünkü senin aslında manen doyurmuyor seni. O arkadaşlık ihtiyacını gidermiyor. Senin sevgi ihtiyacını gidermiyor. Sadece işte bir araya geliyorsunuz. Verimsiz muhabbetlerden, aslında ikinizi de hiç ilgilendirmeyen belki. Bu tarz şeylere de çok rastlıyoruz maalesef gün içerisinde. İki tarafı da hiç ilgilendirmeyen, sosyal olarak oldukça yetersiz ve gerici, ben bu şekilde tabir ediyorum. Maalesef günümüz gençlerinin de çok konuştuğu konular. Böyle konulardan bahsederek sadece gününü geçirmiş oluyorsun. O an sıkılmamış oluyorsun. Belki işte ufak da olsa bir tatmin duygusu hissetsen bile bu o duyguyla, o hazla kalıyor. Sen devamlı olarak doyurucu, manen doyurucu en azından bir arkadaşlık elde edemiyorsun. Tabii burada da biraz arkadaş kavramına da değinmek istiyorum Reyyan. Senin için arkadaş kavramı ne ve dost kavramı ne?
Bence arkadaş ve dost farklı bir şey. Sonuçta iki farklı kelimeyi ayrıştırma ihtiyacı hissetmişsek tıpatıp aynı anlamları taşımamalı bence. Mesela arkadaşlarımız <clears throat> çok kapsamlı olabilir. İş arkadaşı, okul arkadaşı, komşuluk arkadaşlığı bile diyebiliriz buna. Hani insanların birbiriyle saygı, sevgi çerçevesinde yine sevebiliriz. Ama hani kendimize o kadar da bizden biriymiş gibi hissedemeyebiliriz. Günlük hayatımız çünkü sosyal insan, sosyal insanlarız sonuçta ve iletişime girmek zorunda olan canlılarız. O yüzden bunu en güzel şekilde yürütme biçimlerinden biri arkadaşlık bence. Bunun yakın ve insanın bir çıkar olarak değil de gitmek istediği için veya onun ihtiyacı olduğu için. Mesela şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela diyelim ki dişin ağrıyor ve o an senin için dünyanın en önemli kişisi bir diş doktorudur. Ama atıyorum bir dostun mesela sen,
Teşekkür ederim.
ben mesela seninle bir dişim ağrıdığı için veya herhangi bir derdim, sıkıntım olduğunda değil, sırf seni sevdiğim için, seni görmek için geldiğimde sen benim dostum olmuş oluyorsun ve bu çok çok daha ayrı ve özel bir şey. Bu o içimizdeki boşlukları doldurmaya bence bir nebze de olsun yardım eden bir şey bu dost kavramı. Yoksa diğer türlüsü sadece duruma, zamana ve olaya bağlı değişebilen bir şey. Dişimin ağrısı geçtiğinde diş doktoru benim için o kadar önemli biri olmayacak. Ama dostum olan sen benim için her zaman aynı önemi, hatta sürekli artan bir önemi taşıyacaksın.
O zaman senin bakış açınla şöyle diyebilir miyiz? Sosyalleşme ihtiyacın giderildiğinde arkadaşım dediğin kişi aslında senin için de senin hayatında o kadar da büyük bir yer kaplamayacak.
Evet, biraz öyle. Yani yakın arkadaşlarımız yine olabilir ama dost kademe, kademesi bence çok çok ayrı bir şey.
Ben dost terimini, dost kavramını biraz daha iletişimsel olarak e, kendi kafamda o şekilde tanımlamıştım. Hatta tam olarak şöyle dediğimi hatırlıyorum. Dost denilen kişi senin her türlü konuyu konuşabileceğin kişidir. Ve aradan ne kadar iletişimsiz süre geçerse geçsin bir araya geldiğinde aynı samimiyeti koruyabildiğin kişidir. Bu arada her konu derken bahsetmek istediğim şey şu. Ben dostumla yeri geldiğinde etik konulardan tartışabilmeliyim. Bilimsel konulardan tartışabilmeliyim ki bu tabii biraz da e, her iki tarafın da ilgi alanları doğrultusunda olmalı. Sonuçta benim arkadaşım uzayı hiç sevmiyorsa veya sevmiyorsa demeyeyim de ilgi duymuyorsa ben ona gelip de kara deliklerle ilgili bir olaydan bahsedemem, bir gelişmeden bahsedemem. Veya aynı şekilde ben biyolojiye, tıpa çok meraklı değilsem arkadaşım da gelip bana ya bak yeni bir nöron keşfetmişler, yeni bir hücre <laughs> zarında yeni bir şeyler keşfetmişler dese çok da benim için ilgi çekici olmaz. Bu yüzden her iki tarafın da ilgisini çekebilecek etik, bilimsel, sanatla ilgili genel kültürü arttıracak biraz iki kişinin de birbirine bir şeyler katacağı sohbetleri konuşabilmeli insan dostuyla. Yanı sıra duygusal konulardan bahsedebilmeli, sosyal ilişkileri. Kesinlikle bu benim için çok önemli bir dostumla. Öyle çok herkese kendimi açan, açan, rahat bir şekilde açılabilen birisi değilim. Rahatsız olduğum konuları dile getiririm. Bunu arkadaşlarıma da yapabilirim ama beni çok derinden yaralayan, üzen konuları herkese bahsedemem. Bahsettiğim zaman dostumun o kişi olduğunu anlarım ve ben bunu bahsettiğimde dostum bana öf boş ver demeyecek. Beni anlamaya yönelik. Her zaman bir çözüm sunmak zorunda değildir dost dediğimiz kişi.
Yanında olduğunu hissettirmeli.
Kesinlikle yanında olduğunu hissettirmeli. Bu şekilde sosyal ilişkilerden de bahsedebilmeliyim dostumla.
Kesinlikle bence de öyle olmalı. Zaten o güven, bence dostlukta en önemli şeylerden birisi de güven. O güveni aldıktan sonra zaten o kişiyle ister istemez böyle gönül bağı kuruluyor bir şekilde ve yakınlaşmış oluyorsun. Bir derdi olduğunda gitmek istiyorsun. Bir derdin olduğunda yanında o olsun istiyorsun. Bu bence çok daha farklı bir boyut ve özel bir şey. Herkesin sahip olamadığı ve herkese nasip olmayan bir şey. Umarım hepimizin öyle dostları olabilir.
İnşallah Allah hepimize öyle dostlar ikram etsin. Bu arada bu konuda da yakın zamanda öğrendiğim bir şeyi hem Reyyan'la hem de bunu dinleyecek olan insanlarla paylaşmak istiyorum. Bir sahabe var, Bera bin Malik diye. Şehit olmayı çok istiyor ama şehit olmayı isterken de Allah'a şöyle dua ediyor. Allah'ım bana şehadeti ver demiyor. Bana şehadeti nasip et demiyor. Beni şehadetle rızıklandır diyor. Yakın zamanda da çok değer verdiğim birisi yine bu konudan bahsetti. Beni işte şununla ikramlandır Allah'ım demek daha güzel olurmuş. Çünkü bizim nasip dediğimiz şey bize zorluklarla da gelebilir, imtihanla da karşımıza çıkabilir. Ama ikram dediğimiz şey zorluksuzdur. Hiçbir bir zorluğa girmeden, bir çaba sarf etmeden, bedel ödemeden, yanında dediği gibi Böyle bir durum yaşamadan ikram senin direkt önüne gelir.
Bedel ödemeden.
Bunu basit bir misafirliklerden örnek vermişti bu konuştuğum, değer verdiğim kişi. Sen dedi bir misafirin evine gittiğinde dedi, önüne gelen hepsi zaten önceden hazırlanmıştır. Sen hiçbir şey yapmazsın, onlar sana ikram edilir dedi. Allah'tan da bir şey isterken o yüzden Allah'ım bana ikram et, hayırlısıyla ikram et demek çok daha güzel ve geleceğimiz açısından da çok daha <laughs> önemli, çok daha verimli olurmuş.
Kelimelerimize çok fazla dikkat etmeliyiz. Çoğu kelimeyi çok bilinçsiz kullanıyoruz galiba.
Evet, maalesef. Birçoğunun anlamını bile bilmeden ve günlük hayatta konuştuğumuz kelimeleri aslında kelime olarak, kelime anlamı olarak tanımlayamıyoruz, açıklayamıyoruz. Bu biraz üzücü. Bu arada dost demişken, dost dediğimiz kişiyle insanın arasında tatemae kavramının olmaması gerekir diye düşünüyorum.
Bence de.
Dostuna kendini açmalısın. Kendini açmadığın zaman dostun seninle dost olmuş olmuyor. Senin ona gösterdiğin kişilikle.
Dost olmuş oluyor bir nevi.
Evet.
Ve o gerçek bir kişi bile değil.
Maalesef öyle durumlarda yaşayabiliyoruz zaman zaman. Veya karşımızdaki kişi de bizim dostumuz dediğimiz kişinin de bize tam anlamıyla kendini gösterdiğinden biraz da emin olmak gerekiyor. Çünkü eğer o şekilde emin olmazsak ertesi günlerde aramız bozulduğunda sosyal medyaya girip de <laughs> dost kazığı yedim, böyle arkadaşlık olmaz olsun diye reels videoları <laughs> paylaşasımız gelebiliyor. Göndermeler atasımız gelebiliyor storylere, hikayelerimize. Ya da WhatsApp durumlarında böyle <laughs> imalı imalı yazılar paylaşabiliyoruz. O yüzden de dost dediğimiz insanların bize kendini en iyi şekilde yansıtabildiğinden değil de bize kendini en doğal şekilde yansıtabildiğinden emin olmalıyız. Ve tabii dostlarını seçmek de çok önemli. Bazen dostluk tesadüf eseri gelir. Hiç beklenmedik bir şekilde, aracılarla belki. Bazen birine gıcıklığına başka biriyle bir bakmışsın dost olmuşsun. Bizim Reyyan'la ilişkimiz de biraz <laughs> böyle başladı.
Ben çok memnunum şahsen.
Ben de çok memnunum. İyi ki başlamış. Çok güzel bir şekilde dostluğumuzu, arkadaşlığımızı sürdürüyoruz. Bazen sen seçersin, yani ikiniz birbirinizi seçersiniz. Bakarsınız karakterleriniz uyuşuyor, düşünceleriniz, duygularınız uyuşuyor. Ve bir araya gel- gelirsiniz, anlaşabildiğinizi fark edersiniz. O şekilde dost olursunuz. Bazen hiç beklemediğiniz insanlarla dost olursunuz. Yani düşmanım dediğin, hiç sevmediğin insanlarla gün gelip dost olabilirsin. Bazen de çok sevdiğin insanlarla, dostum dediğin insanlarla yolun ayrılabilir. Hayat biraz da böyle.
Evet, yaşayıp görmeden hiçbir şeyi bilemiyoruz.
Tabii yaşarken de yanımızda olan insanların da farkına varmak lazım.
Maalesef günümüzde çoğu genç kız, erkekler hakkında çok bilgim olmadığı için genç kız diye nitelendireceğim bu kısmı. Çevresinde olan iyi insanların farkına varmıyor. Sürekli başka bir iş, başka bir arayış içerisinde kendini harap ediyor. Yani yanlış anlaşılma olmasın. Kimseyi sen şöylesin, sen böylesin, işte sen sürekli kötü işler peşinde koşuyorsun diye tanımlamak, nitelendirmek istemiyorum ama kendi yakın çevremden gördüğümde sevdiğim insanların çevresinde onu seven insanları fark etmediğini, sürekli işte yeni birinin peşinde olduğunu, genellikle bu, bunlar maalesef romantik amaçlarla oluyor işte. Ee, onlardan, o tarz ilişkilerden sevgi ihtiyacını karşılamaya çalışıyorlar. Daha sonra da e, maalesef hayal kırıklığı oluyor çünkü bu yaşta çoğumuzun karakteri henüz oturmuş değil.
Hayal kırıklığına
Hani ana hatları belli olsa da insan bunu çok rahat gizleyebiliyor. Tatemae dediğimiz kavram burada ortaya giriyor işte. İnsan ilişkilerinde çok fazla nüfuz ediyor kelime olarak yani. Kendi kişiliğini gizliyor. Kızımız geliyor işte iki güzel söze kanıyor. Çocuk hemen ay çok güzelsin, saçların çok güzel, gözlerin çok güzel deyince bizim kızımız oracıkta böyle kalbini bırakıyor. Sonra bakıyor ki çocuk hiç öyle biri değilmiş. Sonra hayal kırıklığı, neden inandım ki diyerek üzülüyor, kendini harap ediyor. Böyle şeyler yapmak yerine çevremize bizi seven insanların farkına varsak, onu, evet onların kıymetlerini bilsek, onlarla ilişkilendirme, ilişkilerimizi kuvvetlendirmeye çalışsak aslında hem onlar için hem de bizim için çok daha verimli ve çok daha güzel bir hayat olur diye düşünüyorum.
kıymetlerini bilsek.
Veya sen ne diyorsun?
Gerçekten öyle. Ve hani çoğumuzun o içinde hissettiği boşluğu da bir nebze olsun o farkındalıkla giderebiliriz bence. Mesela tatemae'ye geri dönecek olursak, tatemae bence o kadar da kötü ve olmaması gereken bir kelime değil. Mesela bir öğretmenimize karşı, bir patronumuza karşı tatemae'yi fazlasıyla uyguluyoruz ve uygulamamız da gerek bence. Çünkü sonuç olarak bizden yaşça veya kademe olarak, bilgi olarak üstün bir kişiye karşı olduğumuz gibi her zaman görünemeyebiliyoruz. Çünkü bizden kaynaklı olabilir, karşımızdaki kişiden kaynaklı olabilir, o bizden öyle davranmamızı istediği için de olabilir. Bu tamamen o ortamın toplumsal düzenini, refahı uyar mı bilmiyorum ama refahını sağlamak için de gerekli olan bir şey. Tatemae belli noktalarda çok gerekli ama mesela yakın ve samimi olunması gereken yerlerde ise olmaması gereken bir kavram bence.
Sana şu konuda katılmıyorum. Bence bizim bizden mertebe olarak, makam olarak üstteki kişilere gösterdiğimiz saygı ve bu saygıdan dolayı doğan davranışlarımız bence tatemae olmaz. Çünkü biz kendi kişiliğimizde büyüklerimize saygı göstermeyi, öğretmenlerimize, işte çevremizden bizde, bizden yaşça büyük olan insanlara saygı göstermeyi zaten kendi kişiliğimize koymuş insanlarız. Bu yüzden de onların yanında böyle davranmamız bence zaten kişiliğimizin parçası.
Kişiliğimizin bir parçası ama ben şöyle düşündüm. Şimdi bizim kişiliğimizde mesela şakacı bir insan varsa veya hani birazcık açık sözlü bir insan diyeyim mesela varsa bunu o kişiye yansıtmamız her zaman hoş karşılanmayabilir. Tabii karşıdaki kişinin karakteristik yapısı da çok önemli ama her zaman hoş karşılanmayabilir ve biz bunu çocukluktan beri öğrenerek bu tatemae'yi içselleştiriyoruz. Kişiliğimizin bir parçası oluyor. Kesinlikle katılıyorum. Ama tatemae'yi sonuç olarak uygulamış oluyoruz bence.
Böyle açıklayınca daha iyi anladım demek istediğini. Evet, haklısın bu konuda. Bir de tatemae'nin şöyle bir anlamı da var. Ben bu konuyla ilgili araştırma yaptığımda gördüğüm örneklerden biriydi. Bir doktorun hastasına karşı gösterdiği profesyonellik de biraz tatemae kavramının içerisine giriyor. Yani hastanede çalışan bir doktor düşünelim. Hastasıyla gerektiği kadar samimi oluyor. Fazlasını çok da samimiyet kurmaya çalışmıyor. Özellikle bu ölümleri yaklaşmış hastalarda, en azından o, o şekilde öngörülen, ömürleri kısa öngörülen hastalarla çok da duygusal bağ kurmamaya çalışıyor doktorlar. Çünkü neden? O kişi hani dünyadan ayrılacağını öngörüyorsun. Tabii ki ölüm hepimiz için gerçek, hepimiz için kader. Ama doktorlar da bazen bunun yaklaştığını hissediyorlar. Bunun yaklaştığını tespit edebiliyorlar. Ve bunu tespit ettiklerinde biraz daha az duygusal davranmaya çalışıyorlar. Veya bir ameliyat esnasında düşünün, bir cerrah orada bir kan akışı geliyor. O kanın nereden geldiğini bulamıyorsun. Her yer kan duruyor. Doktor bu anda ay ne yapacağız bittik biz falan, bu moda girmemesi gerekiyor. Sakin olup kendi duygus-, duygularını burada bastırıp işine odaklanması gerekiyor. Tatemae biraz da böyle bir kelime. Yani tamamen reddedebileceğimiz bir şey değil. Reyhan'ın biraz önce de açıkladığı gibi hayatımızın bir parçası, belli bir yere kadar da bir parçası olması gereken bir şey.
Bence de. Çünkü toplumun düzeni her zaman bizim karakterimize uyum sağlamak zorunda değil. Çünkü her bir insan, yedi milyar insan, yedi milyar farklı kişi, yedi milyar, yedi milyar tane farklı hayat, yedi milyar tane incelenebilecek ve içinde bir sürü gizem, sır ve yenilik barındıran şey demek. O yüzden de her zaman bizzat kendimizi göstermemiz bazen karışıklıklara ve bozukluklara sebep olabilir. Mesela az önceki doktor örneğindeki gibi.
Yani ne tamamen reddedebileceğimiz ne de tamamen kabul edebileceğimiz bir kavram tatemae.
Yine ölçülü olmak çok önemli.
Her zamanki gibi denge yine çok önemli. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki podcast bölümünde görüşmek üzere.
Ve şunu söylemek istiyoruz bitirmeden. İlk bölümümüz olduğu için fazlasıyla heyecanlıydık. Fazlasıyla ne konuşacağımızı bilemeden böyle dilimiz sürçtü, bir şeyler oldu. Yine konuşurken de sürçülisan ettiysek affola. Sizden bu yüzden özür diliyoruz. Umarım beğenirsiniz.
Umarım verimli olmuştur hepimiz açısından.